Nezih Bey'e, biliyor musun? Ben gençken Nezih Bey'e hayrandım, hatta aşıktım.
Ha.
Yani aynı şey olmayacak ama...
Tamam, dokunabilirsin.
Teşekkür ederim. Ay, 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 ay.
Hop hop!
Ay.
Dudu!
Bu ne hal?
Sen sandığın gibi değil.
Ha, ben buraya masumane bir şekilde oturuşumu almaya geliyorum. Karşılaştığım manzaraya bakın. Bunun için mi adam gibi görünmek istedin? Perihan'a adaleti yapabilmek için mi?
Yahu kadın, yanlış anlıyorsun.
Duducuğum sandığın gibi değil. Ben gençken Taceddin'e babam Nezih Bey'e aşıktım.
Hadi oradan fırsatçı.
Ah!
Ben ikinize de yapacağımı biliyorum.
Ne yapacaksın Dudu?
Dur, saçmalama Dudu.
Ben saçmalamıyorum. Bundan sonra ne sana insan gibi olmak var Taci Bey, ne sana Perihan Hanım.
Dudu!
Ah, ay.
Ne yaptın bize?
Ah kulağım.
İkinizden ikisi bir yerde yaptım.
Ya ne?
Ya işte siz şimdi iki ayrı kulakta yaşayan birer düğün hediyesi küpe oldunuz.
Ne?
Ne?
Ama düğünden sonra düğün sahipleri kuyumcuya gidip sizi paraya dönüştürebilir. Her düğün sahibi de yapar bunu.
Çabuk bu yaptığını düzelt. Haksızlık ediyorsun.
Ah başım.
Hayır, hiç de düzeltmeyeceğim. Bu çok hoşuma gitti. Ay ne yazık, yarına da sihirlerim yok. Kaldınız mı böyle?
Eyvah!
Ama size bir şey söyleyeyim mi? Çok hoşunuza gidecek bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Size hediye paketi yapacağım.
Hayır!
Benim bir devri ne zaman?
Biraz daha bekleyeceksiniz hanımlar. Beklerken çay kahve içer misiniz?
Hayır, teşekkür ederim.
Ben de istemem.
Anne, ben yandaki kitapçıya bakabilir miyim?
Canım.
Burada çok sıkıldım.
Tamam git ama uzaklaşma, aklım sende kalmasın.
Merak etme.
Dudu, Dudu bak bu yaptığını çok ama çok ağır ödeyeceksin.
İnşallah ya Rabbim, inşallah.
Ay ay ay, sesiniz çok boğuk geliyor. Duyamıyorum, duyamıyorum.
Akşam Periliçe'nin ailesinden prensin düğününe davetliyim. Zorla söylettin. Huysuzun tekisin diye davet edilmedim. Ama ben oraya gitmeyince Periliçe şüphelenecek ve beni bulacak.
Bulamaz. Çünkü şekerim senin ağzından sihirli bir telgraf çekeceğim. Ve özürlerinle Periliçe'ye bu düğüne katılamayacağını bildireceksin. Hı?
Dudu, Dudu.
Ayrıca küpeler konuşur mu?
İstemem.
Dudu diyorum sana.
Konuşamaz. Altından, pırlantadan, yakuttan, elmastan olsam bile konuşamaz. Biraz da sesinizi kısayım. Aa, senin yokluğunda Perihancığım, Ali'nin düğün meselesini halletmeliyim. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim bakayım. Evet, sihirle onun evini kullanılamaz hale getiririm. Böylece o da düğünü ertelemek zorunda kalır. Ve onları ayırmak için bir fikir üretene kadar da böylece zaman kazanmış olurum. Harika, bunu sevdim. Ne akıllı kadınım. Ay. Heh, şimdi iyi oldu. Bir de içerisini görelim bakalım. Ay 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 ah! Ali'cim Firuze'ye buket hazırlıyor. <laughs> Ama buketten başka her şeye benziyor. Ben şimdi sizin saadetinizi bozayım da görün.
Bu da nesi? Evime ne oldu? Kim yaptı bunu? Bu bir şaka mı? Perihan teyze!